Bilim Erzurum ara tatilde beş yüz çocuğu bilim yolculuğuna çıkardı.
Yapay zeka üretken araçları hayatımızı nasıl kolaylaştırılabilir?
Güzel gidiyor. Yani buraya gelip bir şeyler öğrenmek bizim için eğlenceli geliyor.
Ara tatilde buraya geliyoruz. Burada çok eğleniyoruz ve bir şeyler öğreniyoruz.
Bilim Erzurum bundan dört yıl önce hizmete alındı. Erzurum Büyükşehir Belediyesi, Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ve TÜBİTAK İşbirliği ile o günden beri özellikle çocukların gözdesi oldu.
Yedi tane devam eden atölyemiz var burada. Bu atölyelerimize öğrencilerimizin talebine göre bölüştürüyoruz onları ve güzel etkinlikler çıkartıyoruz.
Çocuklar dokuz günlük ara tatilini burada değerlendirdi. Yaklaşık beş yüz öğrenci merkezdeki bilimsel etkinliklere katıldı.
Memleketimizde bir teknoloji hamlesi var, milli teknoloji hamlesi var. Bu artık insanların gönlüne, çocuklarımızın gönlüne girmiş durumda. Çok yoğun ilgi var. Biz o yoğun ilgiyi karşılayabildiğimiz kadar burada gerçekleştiriyoruz.
Gözlük tasarımı yapıyorum. Ee, çünkü sektörüm sağlık sektörü. Sınav öncesi fazla çalıştıkları için göz yorulması oluyor. O yüzden onlar için e, göz dinlendirici gözlükler yapmayı düşünüyorum.
Merkezde uzman eğitmenler var. Çocuklar da bu eğitmenlerle birlikte robotik kodlama, akıllı tarım, yazılım ve tasarım gibi alanlarda eğitim aldı. Hem tatilleri eğlenceli geçmiş oldu hem de bilim ufukları genişledi.
Benim sektörüm moda ve tasarımcı olduğu için ben de ve teknoloji kartım çiftçi olduğu için ben de çiftçilere özel giyinebilir kıyafet yapıyorum.